Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne zamandır bir hazır sistem videosu çekmiyorduk. Sonunda bu fırsatı yakaladık. Asus işbirliği ile sizlere RTX 3060 ekran kartına sahip bir hazır sistem oluşturduk. Ama tabii ki de videoya geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Yine sistem fiyatları öyle sizlerin beklediği kadar uygun fiyatlı değil maalesef. Bu oluşturmuş olduğumuz sistem Vatan Bilgisayar'da yaklaşık 17.500-18.000 TL civarında bir satış fiyatına sahip olacak. Tam netleşmediği için net bir fiyat veremiyorum. Bunun en büyük sebebi ise kullanmış olduğumuz donanımların üst seviye olması. Zaten sizler önümde de görebiliyorsunuz. İç donanımları da gördüğünüz zaman sizler de hak vereceksiniz elbette. Bizler sonuç itibariyle böyle bir sistemin yapısını ve performans değerlerini sizlere sunmakla mükellefiz diyorum ve kullandığımız donanımlara tek tek geçiyorum. İlk olarak bu sistemde kullandığımız donanımları yerleştirmiş olduğumuz kasadan bahsetmek istiyorum. Hemen sizlerin de görebileceği gibi Asus'un TUF Gaming GT501 kasası bulunuyor yanımda. Bu kasa yan tarafında temperli bir cama sahip. Ön paneli yarı mesh bir yapıda fakat oldukça geniş hava kanalları bulunuyor. Yani hava akışından yana bir eksi unsur söz konusu değil. Mid Tower ATX standardında fakat baktığınız zaman full tower gibi, çünkü içi gerçekten hangar gibi bir kasa. Hem ön panelinde hem de üst panelinde 360 mm'lik radyatör kullanabilmenize, o liman sıvı soğutmaları kullanmanıza oldukça rahat bir şekilde destek sağlayabiliyor arkadaşlar. Sırf bu kasayı neden böyle büyük kullandık? Kullandığımız donanımlar özellikle anakart tarafında oldukça üst seviye güzel modellerden biri. TUF Gaming B560 Plus Wi-Fi. Bu anakart ile Intel'in üst seviye 11700K gibi işlemcilerini de kullanabiliyorsunuz. Yani ileride upgrade yapmaya, yükseltmeye açık bir model. Üzerinde bulunan 4 adet DDR RAM yuvaları sayesinde 128 GB kapasiteye sahip RAM'leri de kullanabiliyorsunuz. Zaten üzerinde fan portlarından tutun da bol bol RGB çıkışları da yer almış arkadaşlar. Tabii ki böyle bir anakart kullandığımızdan dolayı dedik ki kasa da biraz büyük olsun. İleride kullanıcılar işlemcisini değiştirebilir, ekran kartını yenileyebilir, kasasına sıvı soğutma yerleştirmek isteyebilir. Biraz daha küçük boyutlu bir kasa olursa biraz engeller yaşayabilirsiniz. Bu sebeple yapmışken herkes GT301 kullanıyor. Biz de GT501 kullanalım dedik arkadaşlar. Anakarttan bahsettim. Anakartla kullandığımız işlemci ise şu an için Intel tarafında AMD'nin 5600X işlemcisine nazaran daha iyi bir performans sağlayan 11400, i5 11400 diyeyim elbette. 6 çekirdek ve 12 izleğe sahip Turbo Boost frekansı ile 4.4 GHz frekanslara ulaşabiliyor. Anakart ve işlemci bu şekildeydi. Gel gelelim kullandığımız M.2 SSD ve RAM'lere. Burada ise yine Corsair'in üst seviye modellerine yer verdik. 3200 MHz frekansa sahip 2x8 GB'lık modül olmak kaydıyla toplamda 16 GB'lık Vengeance RGB Pro RAM'leri bulunuyor sistemimizde. Anakarttaki 4 adet DIMM yuvası sayesinde dilerseniz aynı RAM'den bir tane daha alıp 32 GB kapasiteyi yükseltebilirsiniz. Kullandığımız M.2 depolama noktasındaysa 480 GB kapasitede Corsair'in MP510 NVMe M.2 SSD'si yer alıyor. PCI Express X4 Gen 3 veri yoluna sahip ve 3480 MB okumaya 2000 MB yazma oranlarını da sunuyor kullanıcılara. Windows açılış sürelerinden tutun da oyun açılış sürelerini oldukça kısaltabiliyor bu tür NVMe M.2 SSD'ler. Ama tabii ki 480 GB kapasiteye Yüksek boyutlu oyunlar yüklediğiniz zaman en fazla 4-5 tane oyun yüklersiniz. Daha fazla oyununuz varsa ve daha fazla oyun oynuyorsanız muhakkak böyle bir sisteme harici olarak bir de hard disk eklemenizi ben öneriyorum sizlere. Şimdi gel gelelim bu sistemde kullanmış olduğumuz ekran kartına. Sistem tamamıyla TUF serisi olduğundan dolayı ekran kartımızda yine Asus'un TUF serisi RTX 3060 modeli arkadaşlar. Hemen 3 fanlı bir yapıya sahip, üstünde oldukça büyük eksen teknolojisine sahip fanlar yer almış durumda. Arka tarafında yine soğutmaya katkı sağlaması için bir backplate bulunuyor. Boyut itibariyle de oldukça büyük, yaklaşık 31 santim uzunluğa sahip bu ekran kartı. Bu sebeple böyle geniş bir kasa kullanmamızın artılarını da hepimiz görmüş oluyoruz elbette arkadaşlar. RTX 3060 Ti ekran kartına nazaran arttırılmış 12 GB'lık GDDR6 bellek yongaları sayesinde oyunlarda daha yüksek FPS'ler alabiliyorsunuz. Fakat bellek yongalarının daha fazla olmasının en büyük artısı RTX 3060'ın 2K ve 4K'da sunmuş olduğu oyun performansı. Ben yine 5-6 farklı oyunda testlerimi gerçekleştirdim. Yine grafik tablolar da oluşturdum sizlere. Hem Full HD hem 2K hem de 4K'da alacağınız FPS değerlerini o tablo üzerinden sunacağım birazdan. Özellikle oyunlarınızı 2K çözünürlükte oynamayı tercih ediyorsanız RTX 3060 gerçekten 3060 Ti'den çok daha güzel performanslar da sergiliyor. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim ve oyun testlerimize geçelim. İlk olarak CSGO oyunumuzdan başlıyoruz. Tabii ki şunu da belirteyim sizlere, tüm oyun testlerimizdeki arka planda gördüğünüz ekran görüntüleri Full HD yani 1080p'de yüksek ayarlarda gerçekleştirdi ki CSGO'yu da en yüksek ayarlarda test etmiş bulunuyoruz. Burada işlemci tarafındaki yük oranımız %28'lerde seyrederken ekran kartı Full HD'de %85'lerde seyretti ki burada çözünürlüğü 2K ve 4K'ya çıkarttığımızda GPU'daki yük %100'lere ulaştı. Sıcaklık değerleri ise işlemcide 73 derece, ekran kartında 49 derece, yani ekran kartı buz gibi çalışıyor. İşlemcinin güç tüketim değeri 70 wattlardayken ekran kartımız 114 wattları gördü ki en düşük zaten CSGO'da güç tüketimine sahipti. Grafik tablo üzerinden ilerlediğimiz zamansa ben 3070, 3060 Ti ve kullandığım TUF RTX 3060 ile bir tablo oluşturdum. 3070'in aldığı değerler zaten 3060 Ti ve 3060'ı geçiyor arkadaşlar. Ama burada 3060 Ti ile kıyaslamasını yapacağız biz. Özellikle Full HD çözünürlükte FPS değerleri birbirlerine yakın. 3060 Ti'de 292, 3060'da 289. Ama bellek miktarından dolayı Full HD'de belli bir darboğaz oluşuyor diyorduk ya, hep bu sorunu dile getiriyorduk sizlere. Mesela 3060 Ti 2K'da 320 FPS, RTX 3060 ise 356 FPS alabildi benim yaptığım testlerde. 4K'da ise 3060 Ti 248, kullandığımız RTX 3060 256, hemen hemen kafa kafaya diyebilirim. Bu 1080p çözünürlükte oluşan FPS sorunu yazılımsal olarak zamanla düzelecektir diye umut ediyorum açıkçası. Sıra geldi PUBG'ye elbette, sistemi yoran oyunlardan. Yine Full HD ve Ultra ayarlarda işlem ölçeği ise %100'de testimizi gerçekleştirdik. İşlemci %27'lerde seyrederken ekran kartımız %96'daydı. Yani Full HD'de PUBG'de öyle ahım şahım bir darboğaz söz konusu değil. İşlemci 80 derecelere ulaştı bu oyunda.
Ekran kartımız ise 58 derecelerdeydi ki ekran kartı diğer oyunlarda da 58 derecelerin üstüne de çıkmadı. Gerçekten Asus'un TUF serisi yeni 3000 ekran kartları oldukça serin, yani Strix'ten hiçbir farkı yok diyebilirim sizlere. İşlemcimizin frekans aralığı 4190-4200 MHz aralığındayken 74 Watt güç tüketimlerine ulaştı. Ekran kartı ise 161 Watt'ları gördü gerçekten. Neredeyse ekran kartını tam anlamıyla kullandık. Aldığımız FPS değerlerine de gelecek olursak RTX 3070'i geçmiş durumdayız. Çünkü burada kullandığımız bellek miktarının faydası var. Özellikle PUBG GPU tarafında bellek miktarını sömürüyor diyebilirim sizlere. 1080p çözünürlükte 3070 150 FPS, RTX 3060 Ti 148, TUF RTX 3060 ise 159 FPS verebilmiş bizlere. 2K çözünürlükte 3070 124, 3060 Ti 128 ve RTX 3060 139 FPS'te liderliği ele almış durumda. 4K tarafında ise RTX 3070 öne geçiyor. Çünkü GPU saat hızları burada biraz daha etki etmiş durumda. Fakat RTX 3060 Ti'den yaklaşık 6 FPS daha fazlasını almış durumdayız. Ama öyle internette bahsedildiği gibi yok %30, %40'lık performans farkı var gibi yalanları biz de duyamazsınız. Tamamıyla benim gerçek yapmış olduğum testlerdeki sonuçlardır bunlar. Sıra geldi sistemi yoran Metro Exodus oyununa. Metro Exodus yine ultra ayarlarda ve RTX Ultra olarak açmış durumdayım. Yani ışın izleme aktif ve DLSS 10 konumunda, Deep Learning Super Sampling de aktif. İşlemci kullanımı burada %52'lere ulaştı. Sıcaklıkları 80 dereceyken frekans aralığı yine aynı seviyede. Güç tüketimi 78 wattları gördü. Ekran kart tarafında Full HD'de bile %98 kullanıma ulaşmışız. Sıcaklık 56 derece ve güç tüketimi 150 wattlarda. Burada aldığımız FPS değerleri ise RTX 3070 zaten her iki kartta geçmiş bulunuyor. Yaklaşık %10 civarında bir fark atıyor. Fakat 3060 Ti ile RTX 3060'ı kıyasladığımda 1080p'de 3060 Ti 71 FPS, RTX 3060 TUF ekran kartlı sistemimiz 87 FPS almış. Burada bariz bir fark söz konusu. 2K çözünürlükte 3060 Ti 64, RTX 3060 69, 4K'da ise 48 ve 52 FPS. Yani 2K ve 4K'da 3060 Ti'den yaklaşık %3, %4'lük bir fark oluşturabilmiş RTX 3060 ekran kartımız. Şimdi sıradaki oyundan devam edelim. Sıra geldi Wolfenstein Youngblood'a. Wolfenstein yine ışın izlemeye sahip oyunlardan bir tanesi. Full HD çözünürlükte, ultra ayarlarda, ışın izleme açık ve DLSS balans konumunda test ettik bu oyunumuzu. İşlemci kullanımı bu oyunda arttı, %76'lara ulaştı. Sıcaklıklar ise 90 derecelerdeydi. Güç tüketimi ise 98 Watt'taydı. Yani işlemci en çok gücü bu oyunda harcadı. Ekran kartı kullanımı ise bu oyunda %94'lerdeydi. Full HD çözünürlükte 2K ve 4K'da tamamıyla ekran kartının full kullanıldığını sözlere söylemiştim zaten.
Sıcaklıklar 57 derece, güç tüketimi ise 151 wattlardaydı. FPS kıyaslamasında ise RTX 3070 zaten yine basa basa belirteyim. Frekanstan dolayı, GPU frekanstan dolayı biraz fark atıyor. Aslında bayağı bir fark atıyor Full HD'de. 3060 Ti ile 3060'ı kıyasladığımda benim çocuk yine ses yaptı arka planda. 3060 Ti 145 FPS almış Full HD'de. 3060 ise 158 FPS. Burada gözle görülür güzel bir fark söz konusu. Yine 2K ve 4K'da ise ortalama %10'luk bir fark var. 2K'da 3060 Ti 132 FPS alırken TUF RTX 3060 sistemimiz 144 FPS'i bizlere sağlamış. Açıkçası RTX 3060 Ti'den çoğu oyunda ortalama %5, %10'luk bir performansı gözle görebiliyoruz. Ama zamanla yapılacak yazılım güncellemeleri sayesinde RTX 3060 biraz daha yüksek FPS skorları elde edecektir elbette. Son oyunumuz ise Doom Eternal. Ondan sonra canlı bir oyun testimiz olacak. Ona geçeceğiz. Doom Eternal Full HD çözünürlükte Ultra Nightmare ayarlarda işlemci %65 yüklere ulaştı. 83 derecelerde seyrediyordu ve 80 Watt güç tüketim değerlerini gördük. GPU tarafında ise %98 yüklerde 58 derece sıcaklıkları verdi ve 168 Watt'lık güç tüketim değerlerine ulaştı. Yani ekran kartımızda en çok Doom Eternal'da güç tüketimine erişmiş durumda. Sistemin toplam güç tüketimine baz aldığımız zaman işlemci en fazla 94-95 Watt'lardaydı. 170 Watt'ta Doom Eternal dediğimiz zaman toplam 270 Watt'a denk gelir. Sistemin diğer bileşenleri de eklediğimiz zaman 300-350 Watt'ın üstüne çıkmıyor. Yani kullandığımız güç kaynağı da sistemi rahat bir şekilde besliyor. Bunu da görmüş oluyoruz. Grafik tablo üstünde aldığımız değerlere de gelecek olursak 3070 yine çoğu noktada 3060 Ti ve 3060'ı geçmiş durumda. Ama yine burada 3060 Ti ve 3060 arasında aldığımız değerlerde farklılıklar söz konusu. Full HD çözünürlükte RTX 3060 Ti açıkçası bariz bir fark atmış. 185 FPS 3060 vermiş. 3060 Ti 212 FPS vermiş Full HD'de. Yine burada bellek miktarının fazla olmasından dolayı biraz dar boğaz söz konusu açıkçası. 3060 Ti 2K'da 168 FPS, 3060 ise 144 FPS almış. 4K çözünürlükte kafa kafaya denk gelmişler. Sonuç itibariyle genel oyun performansını göz önünde bulundurduğum zaman RTX 3060 3060 Ti'yi geçiyor arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. Grafik tablo üstündeki oyun testlerimiz bu şekildeydi. Şimdi canlı oyun testimize ve sonrasında genel değerlendirmeye geçelim. Şimdi geldik canlı oyun testimize. RTX 3060 ekran kartına sahip sistemim yan tarafında duruyor. Her zaman olduğu gibi Call of Duty'nin Cold War oyunuyla testimizi gerçekleştireceğiz. Ama tabii bu sefer kullandığım monitör biraz farklı. Oyunu Full HD ve Ultra ayarlarda test ediyoruz. Asus'un yeni TUF Gaming VG279QM monitörünü görebiliyorsunuz. Bu monitör 1 milisaniyelik tepkime süresi ve 280 Hz'lik tazeleme oranına sahip. Özellikle CSGO veya Valorant gibi oyunlar oynamayı tercih ediyorsanız yüksek tazeleme oranına sahip monitörler bu tür sistemlerde sizlerin yararına olacaktır ki bu sistemin yanında bu monitörde Vatan Bilgisayar'da indirimde satılacak. Onu da belirteyim. Şimdi gel ekrana aç, hızlıca oyunun en aksiyon dolu sahnesinden başlatacağım. Şurada zaten değerleri canlı bir şekilde göreceksiniz. Netledim mi açıyor? Sıkıntı yok. Geldim çünkü direkt aksiyona başlıyoruz abi şu an.
Hadi ölün, ölün. Oyunu dediğim gibi ultra ayarlarda ve ışın izleme açık bir şekilde test ediyorum. DLSS özelliği de aktif bir şekilde, onu da belirteyim. Fakat balans modunda, öyle performans modunda almadım. Performansa alırsak FPS daha da yükseliyor ama gereği yok arkadaşlar. Balans modu gayet yeterli. Sizlerin de gördüğü gibi 100 FPS'lerde gerçekten çok güzel değer. Ekran kartımızın RTX 3060'ın bellek kullanım miktarları sizlerin de görebildiği gibi boşa sıktımla 11 GB'larda. Sıcaklık noktasındaysa ekran kartı zaten neredeyse hiç ısınmıyor. %97 yüklerde ve 55 derece. Ama tabii ki 3'e basacakmışız. Neydi? İşlemcimiz ısınıyor. Ona yapacak bir şey yok. 90, hatta yer yer 91 dereceleri görüyor. Hadi hızlan. Şu neymiş? W ile basacaksın diyor. Escape diyor. Aynen. Orada böyle oluyor. Left shift. Hadi abi. İşlemcide ise %44 kullanımlara ulaşıyoruz. Hop hop anam. Ve 91 wattlık güç tüketim değerlerine ulaşmışız. Ekran kartı en fazla 130 watt güç tüketim değerlerini gördü. Evet, şuraya geliyoruz. Ne yapıyoruz? Patlattım mı? Aynen, patlattım. Evet, değerlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Sistemin toplam güç tüketimi alabildim mi bana tam? Okey, toplam güç tüketimi ortalama 300 watt civarında. Biz zaten 650 wattlık Asus'un TUF serisi bir güç kaynağına yer vermiştik. Yani bu sistem için oldukça yeterli. Hatta ileride sistemi upgrade etmek isteseniz dahi hem anakart hem de güç kaynağı noktası da sizlere oldukça da yeterli olacaktır. Şimdi gel gelelim her zaman yaptığımız gibi sistemimizin genel değerlendirme kısmına. Evet, Vatan Bilgisayar'la oluşturmuş olduğumuz RTX 3060 ekran kartına sahip Asus TUF sistemimizin tüm oyun performansları görebildiğiniz gibiydi. Artı eksi bir genel değerlendirme yapacağız elbette. Çünkü bizler sadece öyle sistemleri satış odaklı olarak çekmiyoruz. Performans değerlerini sizlere sunuyoruz. Satın alıp almak sizlere kalmış. Bizler sizlere değerlerini düzgün ve doğru bir şekilde sunuyoruz arkadaşlar. Yani başka söze gerek yoktur umarım. Ekran kartı oldukça serin çalışıyor. Zaten Asus'un 3000 serisinde TUF ve Strix kartlar serin çalışmasıyla çok ön plana çıktı ve stabilitesi de oldukça iyi. Bu sebeple ekran kartı tarafına eksi puan vereceğim hiçbir noktası yok elbette. Güç tüketimi ise zaten en fazla 150, 160, yer yer 180 wattlara ulaştı. Kullandığımız güç kaynağı hem ekran kartı hem de işlemci ve sistemin tüm bileşenlerini rahatlıkla destekleyebiliyor. Zaten yine Asus'un TUF serisi TUF Gaming 650 wattlık 80 Plus bronz sertifikalı bir güç kaynağı bulunuyor bu sistemde. Toplam güç tüketimi en fazla 350 wattlardaydı. Bu sayede sistemi yükseltmek istediğiniz zaman isterseniz işlemci, isterseniz de ekran kartını aynı güç kaynağıyla rahatlıkla değiştirip güncellemeniz de mümkün oluyor arkadaşlar.
Ekran kartının serin çalıştığını söyledim ama işlemci için aynısını söyleyemeyeceğim. Intel yeni 11000 serisi işlemcilerinde, 11. nesil işlemcilerinde stok fanın yapısını biraz değiştirmiş ama soğutma performansı benim hoşuma gitmedi. 6 çekirdek 12 izlekli bir işlemcide güç tüketimleri 80-90 wattlara ulaşırken sıcaklıklar 90-91 derecelerdeydi arkadaşlar. Yani açıkçası eğer bütçeniz el verirse kasanın hava akışından yana bir eksi unsuru da söz konusu değil. Onu da belirteyim. GT301 ile aynı sistemi kurdum. Aynı sıcaklık değerlerini aldım işlemcide. Yani tamamıyla stok fanın biraz işlevsel olmamasından kaynaklı bu. Ama tabii ki AMD'nin 3600 veya 5600X işlemcisiyle kıyasladığınız zaman neredeyse kafa kafaya, ki çoğunuz bilirsiniz zaten 5600X işlemcili sistem kullananlar da hep aynı sorundan muzdarip. Stok fan ile 90-92 dereceleri görüyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sistem bütçeleri daha da artmasın diye biz içine sıvı soğutma eklemiyoruz ama alınması gerekli. Bütçeniz yetiyorsa muhakkak 500-600 TL verip bir 120 mm veya 240 mm radyatör sahip sıvı soğutma kullanmanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Sistem fiyat noktasına tekrardan bir değinmek istiyorum. Çünkü bir bilgi aldık arkadaşlar. 17.000 TL'nin altında olabilirmiş fakat hala kesin bir bilgi yok. Çünkü dolar her şu sıralar yine aldı başını gitti, 8,5 TL'nin üstüne çıktı arkadaşlar diyorum ve başka söze de gerek duymuyorum. Unutmadan şunu da belirteyim. Kasanın ön tarafında 3 tane RGB fan dahili olarak geliyor. Bazı arkadaşlar bunu sorabilir. Abi öndeki RGB fanlar kasanın içinde mi geliyor yoksa ayrı mı eklediniz diye. İçinde geliyor, merak etmeyin arkadaşlar. Yani 3 tane 140 milim fan ön tarafta, bir tane de egzoz tarafında siyah RGB'siz bir fan var. Anakart üzerinde yazılım desteği de bulunduğundan ve RGB çıkışları olduğundan dolayı öndeki kasa fanlarını, RGB'lerini yazılımsal kontrollü bir şekilde de kullanabiliyorsunuz diyorum ve dediğim gibi videomu da burada son veriyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.